<laughs>
Neredesiniz? Hadi. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yiyoruz.
Ne itiyorsunuz?
Yarraydım.
Buradasınız oğlum.
Ne?
Hayır hayır.
Abi sen nereye gittin? Abi gidiyor. Abi!
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz oğlum? Taşı sürüklüyoruz işte.
Ya siktir git, taş mı sürüklemiyoruz.
Sen left dedin ya abi, çıktın ya sunucudan.
<laughs> Ya siktir git ya.
Vallahi left.
Hayır şu an yoksun bu arada, evet.
Yemin et.
<laughs> Allah çarpsın.
Nedir abi? Ya bu top amını siktim bombaları. Abi.
Ha, ne yapayım? Ya ben dümdüz basıyorum ya.
Ya bas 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 bas. Abi gel toparlaştı lan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Am. Top gidiyor. Top gidiyor.
Abi. Niye düz git? Mert abi sürüklesene sen dümdüz bir abi. Tek başına.
Tek başına yürü gitmiyor gitmiyor tek başına. Bak.
Git de direkt.
Amına.
Bayağı bak kafamıza tonla kaya çarpıyor, bir şey yok. O bombaya gidiyoruz.
Başka başka gidiş yok mu?
Yok.
Eminiz. Bu iş.
Alihan abi sen arkadan yön versene.
Bombalar spam oluyor mu? Tekrar.
Hayır bir kere pat. Ha oluyor evet.
Şu an iyi gidiyoruz. Bekle.
Ay amını siktim bombası ya.
Top gidiyor.
Hadi.
Top gidiyor.
<laughs>
Lan nereye gidiyor? Hayır. Hayır.
<laughs> Ya uf ya. Ben gidiyorum.
Top sıkıştı ama.
Rahat ol sen de.
Alihan.
Ne?
<laughs>
<laughs> Kim kime vuruyor kanka?
Pek düşünemedim ama.
Ya Ramo topu getirsene.
Be abi ne ne
<laughs> Kimsin?
Ya sen
Tamam hadi hadi. Bu kadar şaka yeter.
abi.
Bırak lan adamı.
Başkan. Hadi.
Başka. Abi gelin yapalım. Hadi. Sol bende.
E geç sol artık.
Top bırakmayın abi. Amına koyayım.
Bak ama bir anda çok acayip bir şekilde şey oluyor.
Şey şey iç içe giriyoruz ya, atıyor.
Bak ben sa- bak harbi sağdayım bak.
Sabit gidelim, ben böyle gideceğim mesela.
Ben de böyle gideceğim.
Alihan abi nereye gidiyorsun? <laughs> Alihan abi.
<laughs> Kral. Benim kollar kırıldı ama. <laughs> Bak niye bir anda bırakıyorsun? Kol ters döndü.
<laughs> Kolum kolum.
Oğlum.
Kolum.
Ya Alihan abi.
Bu Alihan abi diyor ya.
Sür sür sür.
Aman.
Evet. Abi sağa gidiyoruz Alihan abi.
Geldim geldim geldim. <laughs> Tuttum tuttum tuttum.
Ya Alihan abi ya.
Yapacak işi sik. Nerede o?
<laughs>
Ya buraya gel. <laughs>
Koş.
Gel gel buraya gel. Amına koyayım.
Aa!
Oo! Hadi hadi gidelim.
Kalk kalk. Kalk bir. Kalk bir kalk. Amına.
<laughs>
<laughs>
Siz de-
Sen ne süre... Amına koyayım. Adam sırtı dönük vuruyor bana amına.
Hadi gidelim hadi.
Ay pardon, güzel yanlış yaptım. Hadi abi. Orta bende. Alihan abi sağ, sen niye bu tarafa doğru geliyorsun? Orada kal.
Kral
Sabit sür, sabit sabit. Sen niye kıpırdın ya?
yön ver.
Nereye gidiyorsunuz? Olduğun yerde sürsene.
Başkan bence bunun püf noktası var ya. Başkan <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Bırak lan amına kodum. Çıkartmayacağız lan orayı. Yine de tamam amına koyayım.
Hadi bak çıkartak çıkartak hadi.
<laughs> İnatla vurmaya geliyor ya bir de. Hayır çıkartmayacağım. Hayır.
Ya bırak.
<laughs> Hayır. Hayır.
<laughs> Sen ne istiyorsun benden?
Aynı anda vurduk.
Kalk lan sen. Kalk kalk. Sen bana vuruyorsun değil mi? Amını. Ne hızlı kalktın lan.
Bir dakika, topta bir el izi var. Acaba sadece oradan mı ittireceğiz?
Olabilir.
Bak.
Bu nasıl mantık? Döndüğü zaman öyle iz gitmiyor mu ama?
Bak. El izi de belki düzü o taraftadır yani. Böyle daha iyi gidiyordur.
Amına koyayım, topu kaldırdım.
Bilmiyorum.
Onu yapma Mert abi.
Başkan top gitti ama.
Bir dakika. Hadi.
Bak bana çok yön verdim. Niye tutmuyorsun?
Abi ne yapayım? Kendi kendine yürü.
İttirsene.
Kerim iade edin, repo girek ya. Amına koyarım ben oyunu. <laughs>
Dur dur bak bunu. Aa bak ne güzel gidiyoruz şu an. Hadi.
Bak.
Lan top neye çarptı am?
Bu nasıl oldu amına koyayım?
Sikime takıldı beyler pardon. <laughs>
Bak.
Ben sağda olayım mı Alihan abi, git ortaya.
Kral boss'u sola doğru yapıyor ya, söyle bırak.
Bas bas. Bas.
Abi Allah rızası biz bu oyunu niye oynuyoruz amına koyayım?
Dur dur. Yap çözeceğiz da dur.
Hayır abi yok hayır hayır.
Ya.
Hayır amına koyayım.
Bırak.
Hayır.
<laughs> Bırak.
Biz seni harbi pis ederim amına koydum.
Bana niye vurdun?
Yanlışlıkla.
Kim kalkacak? Ha sen kalk.
Aa!
Yani amma. <laughs> Biz malız galiba ya.
Aa!
<laughs> Ya çıkak repa girek altı F dördü koydum ya. Bunu da iade et amına.
Başkan.
Hey ya, iade edin, param geri gelsin.
Hayır, ben iade et, ben bunu oynayacağım abi.
Abi iade eder.
<laughs>